Ben atölyeye gidiyorum. İyi misin? Yalnız kalmak istemezsen gitmem.
Yok, benim de yapacak işlerim var zaten.
Fatmagül. Özür dilerim. Bana ne kadar kızsan da haklısın. Ama
Neden bana sormadın Kerim? Neden bu mektupların burada ne işi var demedin? Hı? Niye bunun için Bodrum'a gittiğini söylemedin? Oraya kadar kalktım, senin peşinden geldim. Halinden bir terslik olduğunu anladım. Kaç kere ne oldu, bir şey mi var diye sordum. O zaman niye söylemedin?
seni üzmek istemedim.
Sen benim Mustafa'nın mektuplarını sakladığıma inandın. Bu senin için seni benim uzağıma düşürebilecek kadar önemliydi. Ve sen bunu bana söylemedin. Çünkü sen benim Mustafa'yı bitirdiğime inanmadın. Ve aklımın hala Mustafa'da olduğuna inana inana düğün yapalım dedin. Buna nasıl razı oldun? Biz birbirimize sözler verirken de sen bana inanmıyordun o zaman. Hep inanıyormuş gibi yapıyordun. Benim sana numara yaptığımı düşünerek sen de rol yapıyordun. Biz evliliğimizi yalanlar üstüne mi kurduk Kerim?
Tabii ki değil Fatmagül. Benim inancım sana tam. Tamam itiraf ediyorum. O mektupları bulduğumda kafam karışıktı. Acaba mı dedim. Ama babamla konuştuktan sonra yanlış yaptığımı anladım. Babam o mektupları muhakkak saklamasının bir nedeni vardır dedi.
Ona da mı söyledin? Baban da mı benim Mustafa'nın mektuplarını sakladığımı düşünüyor? O da mı onu bitirmeden sana evet dediğimi zannediyor?
Tabii ki öyle değil Fatmagül.
Başka kime söyledin? Meryem abla? Kadir abi? Bodrum'a gitmeden önceki gece Emre'yle dışarı çıktınız, içtiniz onunla. Ona da mı anlattın? Ona da mı dert yandın Kerim?
Fatmagül.
Ödüm patladı.
Mikserle fırını aynı anda çalıştırınca sigorta attı. Onu kaldırmaya çıktım.
Evin ışıklarını karanlık görünce
Gittim sandım.
yüreğim iniyordu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hava soğuk diye sofrayı içeri kurdum. Çiçek mi aldın bana? Teşekkür ederim. Çok güzeller. Onu yaktım. Mektubu yakıp yok ettim. Ben geride kalan ne varsa her şeyi, yaşanan, yaşanmayan her şeyi yakıp yok ettim Kerim. Senle şu kapıdan beraber girdiğimiz an sildim geçmişi. Evimde senle yepyeni bir hayata başladım. Yeni doğmuş gibi yeniden başladık.
Fatmagül. Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Hadi ellerini yıka. Yemek yiyelim, acıktım. Ben de çiçeklerimi vazoya koyacağım.
Fatmagül. Beni affettiğin için teşekkür ederim.